Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenaz. Bugün sizinle birlikte tasarım hatalarına göz atıyor olacağız. Bu tasarımların gerçekten hiçbir anlamı yok. Bu gördüğünüz şey bir tavuk kümesi fakat kapısı hiçbir tavuk kümesine benzemiyor. Çok farklı bir kapısı var. Evet, yani bunu tasarlayan çiftçi ne düşünüyordu hiçbir fikrim yok. Resmen kendi klozetini kapı olarak kullanmış. Tavuklar buraya girip çıkacak. Bu rahat bir giriş değil bir kere. Peki ya küçük civcivler doğduğunda nasıl girip çıkacaklar bu kapıdan? Bunu hiç düşündün mü? Gerçekten göz kanatan bir tasarım bu. Aslında tasarlamamış bile. Sanki fazla eşyalarını değerlendirmiş. Komşular görünce ne diyordur acaba? Tasarıma baktıkça iyice saçmalaşıyor. Normal bir kapı yapsa olmazdı değil mi? Yani illa böyle bir çıkıntılık yapacak. Burada spiker bir ablamız var ve yeni bir kolye almış. Kendisi çok mutlu olarak büyük ihtimalle bunu aldı. Çok beğendi. Fakat sonra giydiği kıyafetle birleşince resmen bir köpek varmış gibi üstünde gözüküyor. Sanki kendi köpeğini kucağına almış tutuyor gibi. Ama aslında öyle değil. Yani bir kere o şekilde gördüğünüz anda asla bir daha kolye olarak göremiyorsunuz. Ama en azından orada bir beyaz köpek olduğuna yemin edebilirim. Yani çok kötü durmuyor ama garip durduğu kesin. Bu sandalet e, hiçbir yaz modasına uyamayacak gibi gözüküyor. Çünkü resmen bikiniden yapılmış. Bikiniden. Böyle bir şey niye alırsın ki? Gözüm kanadı. Resmen gözüm kanadı. Bunu birisi tasarlamış. Sonra satıcının biri almış ve satacak birini bulmuş. Yani bu olasılık dünyada ne kadar olabilir ki? Üç kişi var ve bu işi yapmışlar. Gerçekten helal olsun. Hadi bunu aldın ama niye giyiyorsun? Para verseler giymem şunu. Gerçekten giymem. Sen giyer miydin? Biliyorsunuz ki bu hayatta bazıları gerçekten çok işkoliktir. Yani uyurken işini düşünürler, gezerken işlerini düşünürler, duşta bile işini düşünürler. Öyle bir şey. Peki ya uykunuzda işteymiş gibi hissederek işinizi düşünürseniz? Yani evet, beyin patlatan bir olaydan bahsediyorum. Yüzdüğü havuzdaki parkurunun içinde uyuyor. Şimdi uykusunu fazla alsa da bir şey diyemezsin ki. Ne de olsa sanki işte gibi. <laughs> Hatta baksana bonesiyle ve gözlüğüyle uyuyor. Altında mayosunun olduğunu da düşünmeye başladım. Peki ya paletlere ne dersiniz? Paletleri de ayağında mıdır? Çok yorucu bir hayat olduğu kesin. Kurabiye kalıbını görüyoruz ve kedi şeklinde yapmak istemişler. Çünkü kedilerin olduğu her şey çok tatlıdır değil mi? Fakat burada bir terslik var. Resmen kedinin arkadan görünüşünü yapmışlar ve bu birazcık garip duruyor. Bu tasarımı sevmedim. Yani kedilerin o güzel kulaklarını yapsaydınız çok daha güzel olurdu. Bence. Bunu beğenmedim. Piercing yaptırmak gerçekten çok havalı bir görüntü sağlayabilir size. Taktığınız piercing de önemli değil mi? Yani burada sivilce şeklinde bir piercing yaptırmış. Yani sivilcelerle tabii ki de dalga geçilmemeli. Bunlar çok doğal bir şey. Fakat sivilceleri normalleştirmek için yapılmış bir akım mı bu, yoksa gerçekten güzel mi buluyor? Kafam çok karıştı. Veya piercing yaptırdı ve ailesi anlamasın diye mi bunu kullanıyor? Peki annesi veya babası demeyecek mi çocuğum niye senin hep burada sivilcen var diye? Yani büyük ihtimalle dermatoloğa gideceksin ve farkında bile değilsin. O zaman yalanın ortaya çıkacak. Bu çok kötü gözüken bir dizayn. Hiç beğenmedim. Bu pantolondan üç tane yeni pantolon çıkar. Şunun uzunluğuna bakın. <laughs> Çok çok saçma gözüküyor. Bacak boyunun kendisi üç metre. Bu ne şimdi yani, bütün bedenleri olabilen pantolon dizaynı mı? Bedenleri ortadan kaldırmak için mi yapılmış? Bedenlere karşı yapılmış bir savaş mı bu? İşin daha kötü tarafı bu pantolonun aslında giyiliş amacı farklı. O yüzden bu kadar uzun. Giyerken bu şekilde kat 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 üst üste çekiyorsunuz pantolonu ve kendi boyunuza uygun hale getiriyorsunuz. Bu sayede Michelin lastikleri gibi bacaklarınız oluyor. Ve bunu tasarlayan adam gerçekten gurur duyarak kendi pantolonlarını giyiyor. Modayı şekillendirdiğini düşündüğüne eminim. Bu hiç güzel bir tasarım değil bence. Yani beğenen var mı? Çok havalısın. Kesinlikle çok havalısın. Burada da bir el çantası görüyoruz ama gerçekten ele sahip. Yani el ele tutuşuyorsunuz çantanızla. Böyle bir tasarımı kim ister bilmiyorum ama elbette değişik görünmek için bu çantayı takabilecek insanlar vardır. Bence birazcık garip duruyor. Ee, ürkütücü olduğu kesin. Şimdi de sıra gelmiş geçmiş en eğlenceli kaydırağı görüyoruz. Evet, ilk önce tırmanıyorsunuz, sonra e, ters bir şekilde tırmanmaya devam ediyorsunuz ve küçücük bir kayma hareketi yapıp yere iniyorsunuz. Tata! Bu kaydırakta kaymak için çocuklar kesin sıraya girer. Hiç eğlenceli durmuyor. Annenizle birlikte geziyorsunuz ve yoruldunuz. Şu banklara bir oturalım dediniz. Ve masumca oturuyorsunuz orada. Fakat arkadan görünüşünüz aynen bu şekilde. Akıl alır gibi değil. Bunu kim yapmış? Bu bir kumpas olmalı. Çünkü ben böyle bir sandalyeye oturmak istemezdim. Oturan bu anne ve çocuğun da bundan haberinin olduğunu pek sanmıyorum. Gerçekten çok komik duruyorlar. Şu görüntüye baksanıza. <laughs> Thanos'un eldiveni çok güçlüydü ve kendisini aynı güçte hissetmek için alçısını Thanos'un eldivenine benzetmiş ve taşları bile koymuş. En azından havalı duruyor ama bununla uğraşır mıydım hiç emin değilim. Kimsenin gözüne çarpmamış bu elbise gerçekten çok çirkin duruyor. Bu şekilde bir fermuar kullanmak çok yanlış olmuş. Kimse de dememiş ki biz ne yapıyoruz? Peki bu kadın niye deniyor? Yoksa satın mı alacak? Sakın yapma. Peki şu halıya ne demeli? Resmen lava varmış gibi gözüküyor. Uyku sersemi bu halıyla karşılaşsam sanki birazcık inanırım. Ada mutfak istediğimi söylerim fakat param buna yeter. Şuna bakın, küçücük bir tezgahı var. Yani bunu yaptırmasan en azından alanın olurdu. O tezgahta ne yapacaksın? Satranç mı oynayacaksın? Ancak satranç tahtası sığar buraya. <laughs> Görmüşlüğünüz vardır. Dolmuşçular vites koluna çok değişik şeyler yaparlar. Böyle değişik tasarımlar. Üstüne bir sürü tesbih koyarlar. Ne bileyim, şu an aklıma bile gelmeyen bir sürü şey yaparlar. Peki böyle bir şey gördünüz mü? Resmen oyuncak bebek kolunu alıp vites kolu yapmış. Yani bunu niye yaptın ki? Topuklu ayakkabıları çok severim. Küçük topuklu, büyük topuklu veya hiç fark etmez. Bir sürü tasarımına bayılırım. Ama bu tasarımı ilk defa görüyorum. Resmen çorap giyiyormuşsunuz gibi ama çorap bile bütün parmaklarınızın arasına giriyor. Sonra bir de topuklu ayakkabı oluyor. Yani bu değişik bir çorap mı yoksa topuklu ayakkabı mı? Bu tasarımı yapanın karar vermesi lazım. Bu şimdi ne? Büyük konuşmak istemiyorum. üç yıl sonra moda olsa herkes bunu giyer. Kesinlikle giyer.
Marka düşkünü insanlar vardır ya, yani içtiği bardağın bile marka olmasını isterler. İşte bu arkadaş da onlardan birisi. Bu nasıl bir tasarım? Bu kadar zorlama çok kötü olmuş. Yok arkadaş yok, yani şuna bakın, bir de gözlüğünü de yapmışlar. Peki bu gözlük seni hangi güneşten koruyor? Hiçbir anlamı yok. Evet, karşımızda böcekten bir peçetelik çıktı. <laughs> Bunu gerçek sanıp korkabilecek bir sürü kişi sayabilirim. Peki böcekten tertemiz bir peçetenin çıkmasını beklemek bilmiyorum. Evet, burada bir kitaplık var. Çok normal gözüküyor. Yani burada şimdi garip olan ne var ki? Biz, biz mi anlayamıyoruz? Bir dakika. Burada bir lamba var. Burada bir çiçek, vazo, kitap, resimlik. Evet. Her şey çok normal gözüküyor yani şu zamana kadar. Ben, ben mi kaçırdım? Ne burada? Bu bir tabuttan yapılmış. Tabutu açmışlar ve bu şekilde bir tasarım yapmışlar. Peki yani bütün ahşaplar bitti. Tabuta mı geldi sıra? Bu nasıl bir tasarım? Peki bu ne? Satrançtan saç yapmış. Yani bildiğiniz orada fil var, kale var. Of! Bu gerçekten büyük bir fail olmuş. Evet, bu eşofmanı kesinlikle almak isterdin değil mi? Baksanıza, hem eşofman hem kot pantolon. Ama kötü bir birleştirme. Biliyorsunuz insanlar tırnaklarına bir sürü tasarımlar yaptırıyor. Bunu ojeyle yapıyorlar, başka şeylerle yapıyorlar ama diş fırçasıyla da yapıyorlar. Peki buna ne gerek vardı? Yani ne işine yarayacak? Bu şekilde mi dişlerini fırçalayacaksın? Kafamda bir sürü soru var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.